Yok yok, atma ipi batar.
Şeyi kaybettim ben. İpi niye attı? Çok zor parkur.
Ya geldik
Al böyle.
Bak hep perişan oldu ya. Çek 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 çek.
Ya boğulma tehlikesi.
Abi. Ya bu genç Abi ne yaptın ya? Ya hoş geldiniz. Sen hepsi
Cengiz'den var. Abi yüksek kanı ipi. Baktım ipi yetti. Panik yaptı.
Video aldın mı? Abi.
Tuz yaptı.
Video aldın mı?
Ben de yukarıdaydım, onlar indi. Tepedeyim, o ipten indi.
Şey minibüs çok yukarıda.
Baktım sonra Muharrem de bakıyor ikisi.
Abi iyi ki gelmemişsin. Böyle bir şey yok ya.
Lup atladı aşağıya. Muharrem çektim.
Abi iyi ki gelmemişsin.
Çekti çekti. Çekti buraya Cengiz, panik yapma. Yani hakiki ya anladın mı?
Bunlar arabaya çıkıyor, arabaya. Size ulaşmak için hemen.
Şeyimi kaybettim ya orada işte. Orada bıçakla atladım ne var ne. Üzerinde şey var. Çıkarmıştık, kayaya koymuştuk.
Cengiz! Ya yapmayın arkada gelin.
Cengiz oradan atlama bak. Çok derin.
İsa arkadan.
Ya yeni kurtardık seni.
Ayşe! Ayşe!
Ayşe
Hoş geldin. Mehmet,
Onlar arabaya gitmişler abi.
Muhammed!
Ha?
Muhammed!
Ha?
Muhammed! Hoş geldin. Hadi hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çekim yaptınız inşallah.
Çekim yaptım. İyi ki 20 metre aldım ama bir daha yere gidin. Siz adamlar da çok yarım saat tepede inemedi, kimse inemedi. Kaç sefer girdim çıktım, titremeye başladım.
Ya buradan bir baktık, panikledik mi? Gidemiyorlar yani.
Abi burası bir şey değil.
Ya mücadele ediyorlar. Nereden mücadele ediyorlar?
Kararı ona bırak.
Abi burası bir şey değil. Bir yer var ki kafesinden çekildim. Allah'tan ip vardı orada da. Hazırlık da vardı. Biz de gelin bu kadar yer gelin, ipten tutarak şey yaptık. Ya anlatsın.
Hoş geldiniz. Yani ben bile geldim. Ben bile geldim.
O teyzene o canını şart.
Ben geldim buraya. Dedim ya keşke kusura
Nasıl hissediyorsunuz Muammer Bey?
Evet. Ahmet Hocam. Şahane bir parkur. Oldukça zor diyebilirim. Yani bizler için değil. Fakat bazı insanlar için.
Oldukça mı?
Can yeleği takmadan bu bölgede kanyon yürüyüşü yapmasınlar diyorum.
İmkanı yok.
Gerekli teçhizat önemi her zaman, her alanda, her sektörde önemli.
Gel gel. Var ya duman o. Hele sen.
Özellikle deniz gibi, göl gibi, kanyon gibi, dere gibi derinliğin yoğun olduğu bölgelerde çok daha farklı anlam ifade ediyor.
Ayağım. Aman aman. Ben o yürüyüşte gerçi rahat yürüdüm ama bu kadar zorlandım.
Bu yüzden dolayı da kanyon yürüyüşü yapacak olan kişilerin özellikle teçhizat olmadan bu işe soyunmamalarını istiyorum.
Bir de iki tane daha sağlam adam. Bir de artçı. Sağlam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
YouTube'dan